Haksızlığa karşı susma hakkını kullanırdım hep. Susmanın verdiği huzurla Rabbimden başka kimseden bir yardım etmedim talep. Ama bu doğru bildiğimden şaşmak değildi elbet. Ruhum razı olmaz, olamazdı da ilelebet. Gönlüm artık doldu hatta lebalep. Kırılmadan, darılmadan ama asla boyun eğmeden sabırla ördüğüm duvarları sözlerimle şimdi yeniden inşa ediyorum. Duruşum isyanımdan değil, yalnızca imanımdandır. Suskunluğum tavır, sessizliğim sevdadır, aşktır. Dürüstüm, eğilmem, kırılmam ve darılmam ama hakkım yerdeyse yer bile utansın benden. Allah'ın adaleti gecikmez, başımı öne eğdirmez. Kendime yapılanı her zaman sabrettim, sabrederim ama başkasına dokundu mu o zaman taşar içim. İşte ben bu hale gelirim. Görenler sustuğumu düşünebilirler lakin susuyor olsam bile artık bunun adı susmak değildir. Susmak değildir, değildir.